Kadışehri ilçesindeki Şehit Doğan Özpolat Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencileri serada sebze üreterek aldıkları eğitimi uygulama imkanı buluyor.
Seramız iki bin yirmi yılında Konya Ovası Projesi yani KOP desteğiyle kurulmuş olup iki bin yirmi yılında bugüne kadar yaklaşık beş yıldır her türlü verim almaktayız. Domates, salatalık, işte marul ve benzeri üretimler yapılmaktadır. Aynı anda burada hem üretim yapmakla birlikte öğrencilerimize de bir ürünün ne kadar sürede yetişeceği ve nasıl yetişeceği öğretmenlerimiz tarafından bilgilendirilmektedir.
Tohumdan yetiştirdiğimiz ayçiçeği bitkimizi okulumuza ait seramızda yine bakanlığımızın çerçeve programları ile ilan etmiş olduğu derslerin teorik uygulamasının yanında e, uygulama dersi başlığı altında seramızda e, da e, tatbik etmek suretiyle öğreniyoruz. Buradan mezun olan e, öğrencilerimiz e, bilinmelidir ki ziraat teknisyeni sıfatıyla, ünvanıyla mezun olmakta. Buradan edikti, edindikleri bilgilerle, becerilerle çok kolay piyasada özellikle e, bölgemizin ihtiyaç duyduğu bitkisel ve hayvansal üretim teknoloji işletmelerinde e, kolaylıkla iş bulabileceklerinden e, emin olmakla birlikte dileyen de çeşitli alımlarla devlet dairelerinde de görev yapma imkanı buluyor.
Hocalarımızın bize öğrettiklerini burada arkadaşlarımla beraber uyguluyoruz. Ekim, dikim, sulama, çapa yapma, böyle top, tohumdan viyollere ekim yapma, fideleme gibi işlemleri yapıp hasılat ediyoruz.
Sınıfta öğrendiklerimizi burada seraya gelip uyguluyoruz. Çapa, ekim, dikim, sulama, bitkilere ihtiyaçlarını giderme, gübreleme gibi ihtiyaçlarını gideriyoruz burada.